dokuz numaralı otobüsle yolculukta değerli yolcularım. E, yolculuğumuzu yaparken e, otobüsümüzü şöyle bir e, Güney Ege'ye doğru sürdük ve Güney Ege'nin şirin ilçelerinden bir yere yanaştık. Ve burada bir dostumuz var. Ona bir merhaba diyelim bakalım. E, bu arada bulunduğumuz yerde söyleyeyim. Dalaman'a geldik değerli yolcularım. Merhaba.
Merhaba.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Zeki.
Zeki, Zeki Bey, Dalaman'da mı yaşıyoruz?
Dala, Dala, Dalaman'da yaşıyorum. Aslen buralı değilim ama burada ikamet ediyorum iki senedir. Güzel, hoş bir yer olduğu için burada kaldım.
Evet. Dalaman'ı bize biraz anlatır mısın Zeki Bey? Nasıl bir yer Dalaman?
Dalaman aslında benim çok sevdiğim bir yer. Böyle Fethiye, Marmaris'in tam ortasında, Göcek'e yakın. Sessiz, sakin, kafa dinlenecek ufak bir şehir aslında. Her yer ulaşım olarak yakınlığıyla biliniyor.
Evet.
Bu yüzden seçim nedenim oldu.
Evet.
Bu kadar.
Yani e, sonuç olarak Dalaman'da gördüğüm kadarıyla şey de var. E, narenciye olayı bayağı gelişmiş galiba, değil mi?
Tabii ki soğuk hava depoları da var bunları depolayıp ayrıca ihracat yapmak adına. Özellikle portakal tarafında bayağı bir etkin.
Değerli yolcularım, burası öyle bir yer ki böyle caddelerinde yürürken o e, portakal ağaçlarının çiçeklerinin sanıyorum kokusu doğal bir parfüm etkisi yapıyor ve hele o sabaha karşı yapılan o yürüyüşlerde inanılmaz bir keyif alıyorsunuz. Gerçekten bu Dalaman böyle bir yer ve sessiz sakin bir yer gerçekten.
Aynen öyle. Artı portakalın yanında bir de o kokuya limon kokusu karıştığı zaman işte o paha biçilemez bir duygu.
Evet, gerçekten de böyle. Şimdi e, genel olarak baktığımız zaman mesela bu bölge nasıl? Fethiye var. E, burada yakınlarımızda yani civar yerlere baktığımız zaman e, öte yandan Köyceğiz e, genel olarak birbirine yakın galiba, değil mi? Yani turizm e, gelir kaynağı, başlıca gelir kaynağı galiba.
Tabii ki turizm. Dalaman'ın bir özelliği havaalanı olması. Her yere buradan ulaşım çok kolay. Bir tarafınız Marmaris, bir tarafınız Fethiye. Biraz önce söylediğim gibi Göcek'e çok yakın, Sarıgerme, Akyaka tam ortasında bir yer. Her ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Tatil yapmak için Türkiye'nin en nadide yerlerinden birisi.
Evet. Ee, başka neyi var bu Dalaman'ın e, öne çıkan? Mesela e, bize e, otobüsümüzde gezerken e, özellikle şuraya gitseniz iyi olur diyebileceğiniz bir yer var mı? Yolcularımız da şöyle biz e, oraları bir ziyaret etsin. Hep beraber bir ziyaret edelim orayı.
Şöyle Muğla tarafından geliyorsanız öncelikle sırasıyla Akyaka'ya kesinlikle bir uğrayın. Orada kalmasanız bile böyle yarım saat, bir saatinizi bir geçirin orada.
Evet.
Gerçekten görülmesi gereken bir yer.
Ne gibi özelliği var Akkaya'nın?
Bir koydur burası. Ufak bir koy semtidir. Denizliyle zaten ünlü. Böyle Aşıklar Şehri derler aslında. Ufak.
Evet.
Hani orada zaman geçirilmesi gereken temiz bir yer.
Özellikle romantik yolcularımız bir orası oraya.
Kesinlikle. Ondan sonra yol üzerinde Marmaris var. otuz kilometre bir içeri giriyorsunuz. Akyaka'dan bir on kilometre sonra Sapak'tan saptıktan sonra Marmaris'e giriyorsunuz. otuz kilometre sonranız Marmaris. Zaten onu anlatmaya gerek yok. Koyları, plajlarıyla zaten ünlü. Eğer ki konaklamayı düşünüyorsanız da oradan Yaklaşık bir elli kilometre daha giderseniz Burna yani Datça'ya gidersiniz. Hatta konusu açılmışken şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Datça'nın askeriyesinin içinde şöyle bir şey yazar. Tanrı uzun yaşamasını istediği sevdiği kullarını Datça'ya gönderirmiş diye. Gerçekten temiz ve görülmesi gereken bir yerdir. Ondan sonrası zaten Köyceğiz dediğim gibi. Köyceğiz, Sarıgerme, Dalaman ve ilerisi Göcek, Fethiye olarak da devam eder.
Pekala Zeki Bey, çok teşekkür ediyorum bizi bilgilendirdiğin için. Biz şimdi oraları bir gezelim bu gelişimizde diğer yolcularımızla beraber. Evet değerli yolcular, dokuz numara otobüste yolculuğumuz devam ederken e, Zeki Bey sağ olsun bize çok güzel bilgilendirmeler yaptı. Bu arada son bir mesajınız var mı diğer yolcularımıza iletmek istediğiniz? Şöyle olsa iyi olur.
Eğer hayatınızda bir fırsat bulabiliyorsanız buraları kesinlikle görün. Emin olun pişman olmayacaksınız.
Çok teşekkür ediyorum. Size iyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim, size de iyi yolculuklar.